Yolun güzelliğine bakın arkadaşlar. Oo! Şu an altmışlarda tatlı tatlı gidiyoruz. altmış beş, altmış dokuz, yetmişte bırakacağım. yetmiş göremedim. Karşımıza aldık. Çok güzeldi arkadaşlar. Bir tane daha var yahu. Nazarköy, Nazarköy rakım iki yüz otuz. Bundan sonra çıkış var mı bilmiyorum da olmaması lazım. Ulan ben araya bir şeyler yazmışım. dört yüz yazıyor, çıkamam herhalde. Acı. Bu şekilde yola devam. Şu an hızımız elli kilometre. Yalnız ortalamamız düşük. otuzun aşağısında. Çünkü bizimki keyfi bir tur arkadaşlar. Bol molalı. Sohbet muhabbeti es geçmeyiz turlarımızda. Her türlü sohbet muhabbet. Güzel muhabbetler, güzel sohbetleri etmeyi severiz. Turun anlamı bence orada. Arkadaşlar şu an Kemalpaşa'ya yaklaşıyoruz. Tatlı tatlı gidiyoruz.
Şu an altmış beş şey devirdik. Bu bir nokta yedi kilometre eksik. Kemalpaşa üç. Kemalpaşa'ya gelmiş durumdayız arkadaşlar. Yalnız o Karabel'in inişi çok keyifliydi. Çok güzeldi gerçekten. Buradan sonra bir Belkahve inişimiz var. Öyle arkadaşlar. Güzel bir tur oldu. Gerçekten umduğum kadar güzeldi. Değişik rotalardan gittik. Değişik güzergahlardan gittik. Çok keyifli bir turdu sevgili arkadaşlar. Vazgeçtim, Kemalpaşa'dan gidiyorum. Turgut yolundan değil, Kemalpaşa yolundan. Daha iyi değil mi? Bence de. Arkadaşlar Kemalpaşa'ya uğramıyorum. Şey içinden geçmeyeyim dedim. Direkt direkt şeyden geçiyorum. Ankara asfaltına bağlanıp oradan gideceğim arkadaşlar. Karşıda tabela var. İzmir otuz beş kilometre gösteriyor. Karşıdaki Spil Dağı arkadaşlar. üç sene kadar önce de Manisa'dan arka tarafından bunu aşmıştım. O da çok değişik bir yol olmuştu. Bayağı action bir yol olmuştu. Arkadaşlar solumuzdaki dağ Nif Dağı. Çamlıbel'den gelirken yine solumuzdaydı. Onun etrafından dolaştık arkadaşlar. Şu an Ankara asfalt üstündeyiz. Yaklaşık bir yirmi beş yirmi beş otuz kilometrelik yolumuz kaldı. Arkadaşlar eski Schneider fabrikası. Daha önce staj yaptım ve şu an çalıştığım e, fabrikanın ilk yeri burasıydı.
Şu an Belkahve geçidine doğru yaklaşıyoruz. Karşıdaki hafif bir çıkış var. Orası Belkahve geçidi. Zamanında çok tehlikeli yoldu orası. Ee, yalnız son zamanki asfaltın değişmesiyle bu tehlike aza indirildi. Burası. Şu sol taraf. Merhaba dayı. Arkadaşlar Belkahve geçidi karşıda. İnceden inceden geçiyoruz. seksen kilometreyi arkada bıraktık. Selamünaleyküm. Abi lavabo içeride mi? Şu an Belkahve geçidini de açtık arkadaşlar. Buradan sonra bir iniş var. İniyoruz ama rüzgar karşıdan estiği için sanki yokuş yukarıymış gibi. Arkadaşlar Bornova'ya birkaç kilometre kaldı. doksan kilometreyi devirdik. Şu an Bornova merkezdeyiz. Metronun önünden devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Özkanlar'dayız. Ee, bir tane bisküvi yedim, tat neydi? Çikolata yedim. İki tane süt içtim. Kan şekerim düşmeye başlamıştı. Üşüme gelmişti. Şimdi eşimle konuştum. O da konağa iniyormuş Elif'le birlikte. Dolayısıyla tur konakta bitecek. Çünkü yanımda anahtar yok. Öyle.
Şu an Alsancak Limanı'ndan geçiyoruz. Hava açık, çok güzel. Arkadaşlar turumuzu tamamlamak üzereyiz. Şu an konağa geldik. Tur konakta bitiyor arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Yorumlarla ne düşündüğünüzü yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu turla ilgili ne düşündüklerinizi, düşüncelerinizi ve duygularınızı yorumlara dökebilirsiniz arkadaşlar. Bizi takip edin. Gelecek videolara haberdar olun sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın. Abiden papatya alıyoruz. Ama indirim yapmıyor.
dokuz yetmiş yaptım abi.
otuz kuruşunu alırım bak. Şaka yapıyorum. Canın sağ olsun. Hanıma gidiyor, yabancıya değil.
Sorun yok o zaman abi.
Bisiklete izin verince çiçek alıyorum.
Bir tane de mavi gül koyuyorum hediye bak.
Mavi gül mü? Sırıtmasın. Sırıtır mı? Abi biliyor bu işi. Sırıtmam, sırıtmaz diyorsa öyledir abi.
Niye gidiyor dedim abi. Oldu mu?
Oldu hacı abi. Oldu diyorsa oldudur. Şuradan paraları sökülelim.
Bu ne efendim?
Abi damardan gidiyor ha.
Valla sıradan ne gelirse çok.
Sıradan gelirse diyor ama damardan gidiyor yine de.
Başka bir şey var mı abi?
Canın sağlığı abi. Buyur. Eyvallah hacı abi, sağ ol.
Hadi abi işte. Güle güle abi.